Evet, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda iki ana konudan bahsedeceğiz. Birincisi, turbojet motorlar nedir, nasıl çalışır, sıkıştırma, yanma, soğutma gibi birçok işlem nasıl yapılır? Birinci bahsedeceğimiz konu bu. Diğeri ise Türkiye'nin geliştirdiği örnek bir turbojet motor olan TF-6000 motorunun genel ve teknik özellikleri nedir? Türkiye için önemi nedir? Bu motorun özellikleri nedir? Bunlardan bahsedeceğiz. Yani hem bir nasıl çalışır videosu hem de bir savunma sanayi videosu diyebiliriz. Bu ve benzeri videolarla daha sık karşılaşmak için abone olabilir ve beğenebilirsiniz. Ayrıca düşüncelerinizi ve sorularınızı da yorumlarda yazabilirsiniz. TF-6000 motoru da bir turbojet motorudur. Turbojet motorlarının boyutları değişse de çalışma ilkesi aynıdır. Tabi turbojet motorlarını turbofan, turboprop ve turboshaft motorlarıyla karıştırmamak lazım. Evet, çok benzeseler de turbojet motorları genelde savaş uçaklarında yaygın bir şekilde kullanılan bir motor çeşidi. Yine TEI tarafından geliştirilen TS-1400 motoru ise bir turboshaft motor ve genelde helikopterlerde kullanılıyor. Turbofan motorları ise genelde yolcu uçaklarında kullanılıyor. Bu arada en başta şunu da söyleyelim. Turbojet motorları ile özellikle turbofan motorları birbirine çok benzer. Turbojet motorlarının bu sol tarafta gözüken kompresör kısmının en solunda bulunan pallerin bulunduğu diskler turbofan motorlarda bu şekildedir. Yani en büyük farkı bu sol tarafta gözüken kompresörün giriş kısmındaki bu fan. Bu sebeple de turbofan deniyor zaten. Bu durumu şunun için anlattım. Burada dikkat edileceği üzere turbofan motor deniyor. Ancak turbofan denmesinin sebebi bu üst tarafta gözüken bypass hattı. Yani hava akımı buradan fanlardan gelip buradaki kompresör kısmına gelip sıkışıyor. Ancak bu üst taraftaki bypass hattı, bu üst taraftaki boşluğun bulunduğu bypass hattından kaynaklı olarak dikkat edileceği üzere bu bypass hattından hiç motorun içine girmeden en üst taraftan yine arkadan çıkan bir hat var. Bu en üstteki ve motorun tamamen aslında çevreleyen bu hat, bu bypass hattı yüzünden bu motora turbofan motoru deniyor. Ancak genelde turbofan motorlarda bu bypass hattı görüldüğü üzere oldukça büyük bir hat. Oldukça geniş ve genelde yolcu uçaklarında kullanılan bu motordan farklı olarak bu motorda bypass hattı oldukça küçük olduğu için her ne kadar bir turbofan motor olsa da turbojet motorları için de örnek olarak gösterilecek bir motor olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü dediğim gibi en önemli farkı bu en üst tarafta bulunan bu bypass hattı. Şu an var olan motorlar arasında turbojet motora en yakın alternatif de bu. Turbojet motorlarda bu ön taraftaki giriş sıcaklığı genelde -50 derece civarındadır. Turbojet motorların kullanıldığı hava araçları genelde oldukça yüksekte uçtuğu için genelde havanın giriş sıcaklığı -50 derece civarındadır. Ancak bu -50 derece sıcaklığındaki gazlar, yani atmosferdeki hava, bu kompresörler boyunca yanma odasına kadar sıkıştırılır. Ve dikkat edileceği üzere kademe kademe bir sıkıştırma var. Burada dikkat ederseniz soldan sağa doğru gidildikçe Pallerin boyutları gittikçe küçülür. Bu kanada benzer yapıların her birine pal deniyor. Ve bu paller gittikçe sağa doğru gittikçe küçülür ve havanın hem basıncı artar, hem sıcaklığı artar, hem de yoğunluğu artar. Mesela sıcaklık diyelim burada eksi 50 derece civarındaysa bu kompresörün sonuna doğru, yani yanma odasına girmeden önce bu sıcaklık 450 dereceye kadar çıkar. Yani ortada bir yanma yok. Ortada bir yanma yok ancak sadece sıkıştırmadan kaynaklı olarak havanın sıcaklığı 500 derece artıyor. Tabii bu motorda değer farklı olabilir ancak genelde böyle yüksek sıcaklık artışları oluyor. Ardından sıcaklığı artan, sıcaklığı, basıncı ve yoğunluğu artan hava yanma odasında üzerine püskürtülen yakıt sayesinde yanar. Ki jet yakıtının kendiliğinden tutuşma sıcaklığı 210 derecedir. Burada da görüldüğü üzere, yani kendiliğinden tutuşma sıcaklığı 210 derece olan jet yakıtı kompresörün sıkıştırması sayesinde 400 derecenin üzerine çıkabilen sıcak ve yoğun havayla karıştırılarak yanar. Yani tutuşturmaya bile gerek yok. Hava o kadar sıcak bir hale geliyor ki bu sıcaklıkta jet yakıtı kendiliğinden tutuşabilecek hale geliyor. Bu yanma sonucunda sıcaklığı ve basıncı birden artan yüksek sıcaklıktaki ve basınçtaki gazlar bu arka taraftaki egzoz kısmındaki kanatları döndürür ve yüksek bir hızla çıkarak, mesela burada da gözüküyor, yüksek hızlarda çıkarak motora büyük bir itki sağlar. Burada mesela RPM deniyor. RPM Rotor per minute, yani dakikadaki dönme sayısı ki 15.000 devire kadar çıkıyor. Yani dakikada 15.000 tur atıyor içerideki diskler, yani kanatlar. Diskler ve üzerlerindeki paller her bir dakikada 15.000 kere dönüyor ki bazı motorlarda bu 30.000 devire kadar çıkıyor. Buradaki EGT de büyük ihtimalle exhaust temperature, yani o da büyük ihtimalle egzoz sıcaklığı anlamına geliyor yani. Dikkat edileceği üzere 15.000 devire kadar çıktı ve egzoz sıcaklığı da işte 400 derece kadar yaklaştı. Ve bu çıkan yüksek sıcaklıktaki ve basınçtaki gazlar ters yönde bir itki oluşturur. Yani etki tepki prensibi, nasıl topu yere attığınızda topun yere uyguladığı kuvvetin eşit ve zıt yönünde yer topa kuvvet uyguluyorsa ve top da yukarı çıkıyorsa, aynı şekilde bu uçak bir yönde itki uyguluyor ve ters yönde de aynı şekilde bir tepki oluşarak uçağın hareket etmesi sağlanıyor. Mesela 6000 lbf'lik, yani 6000 libre poundluk bir itkisi var bu TF-6000 motorunun, ki bu 6000 lbf de yaklaşık olarak şöyle düşünebilirsiniz. 2700 kilogram ağırlığındaki bir kütlenin yere uyguladığı kuvvete eşit bir kuvvetle bir itki uyguluyor.
Bu yüksek sıcaklık ve basınç etkisiyle dönen bu pallerin bulunduğu diskler görüldüğü üzere bir şafta bağlı. Bu şaft da aynı şekilde kompresöre kadar uzanıyor ve kompresördeki diskler de bu şafta bağlı. Yani motorun yanması ile elde edilen itki sayesinde ön taraftaki kompresördeki disklerle dönüyor ve kompresörde hava sıkıştırılmaya devam ediyor. Yani motorun arka tarafındaki gazların çıkarken palleri hareket ettirmesi sayesinde, disklerin hareket etmesi sayesinde bu şaft dönüyor ve bütün motordaki bütün diskler hareket ediyor ve kompresörle çalışıyor ve bu sayede sıkıştırma, yanma ve genişleme işlemleri sağlıklı bir şekilde devam edebiliyor. Bu arada bu motorda şunu merak edenler olabilir. Buradaki sıcaklık, yani bu yanma odasındaki sıcaklık buradaki metalleri eritmiyor mu diye merak edenler olabilir. Evet, eritmiyor çünkü bu alev buradaki metallere temas etmiyor. Nasıl oluyor diye soracak olabilirsiniz. Yani şu şekilde oluyor. Dikkat edileceği üzere bu yanma odasının olduğu yerde burada küçük delikler var. Yani burada havalandırma delikleri var. Burada görmüşsünüzdür. Bu delikler sayesinde bu kompresörden gelen ve bu yanma odasının içine giren bu hava hem bu alevin yanma odasının etrafındaki metal kaplamaya değmesini engelliyor hem de bu alevin yanma esnasında uzayarak buradaki pallere zarar vermesini de engelliyor. Yani burada alev yanma odasının içinde hiçbir yere temas etmeden belli bir boyutta tutuluyor. Yani ne yanma odasının etrafına değiyor ne arka taraftaki pallere ulaşıyor. Bu kanalın tasarımı sayesinde içeriye giren hava akımı bu alevi kontrol altında tutuyor yani. Bu sayede 2000 derecenin üzerindeki sıcaklıklara ulaşan bu alev yanma odasını eritmiyor. Pallere de zarar vermiyor, yanma odasına da zarar vermiyor. Ancak buna rağmen 2000 derecenin üzerindeki alevden etkilenen yüksek sıcaklıktaki gazlar buradaki pallere nasıl zarar vermiyor diye soracak olursanız, bunun sebebi şu: bu paller, bu motorun içindeki paller oldukça yüksek sıcaklıklara dayanan özel alaşımlarla üretiyorlar. İşte içinde nikelin, kromun ve çeşitli bazı malzemelerin bulunduğu oldukça özel alaşımlarla ve özel üretim teknikleriyle üretiliyorlar. Çok yüksek sıcaklıklara ve çok yüksek dönme hızlarına dayanabiliyor bu paller ve bu pallerin aynı zamanda dış kısımlarına çok ince boyutlarda seramik kaplamalar da yapılıyor. Yani mikron hassasiyetinde oldukça ince seramik kaplamalar yapılıyor ve bu sayede yanma odasındaki ve yanma odasının etrafındaki ve egzoz kısmındaki paller bu sıcaklıklara dayanabiliyorlar. Tabi bu pallerin üretildiği malzemeler, bu yanma odasının dış kısmının üretildiği malzemeler genelde açıklanmıyor. Bunlar ticari sır olarak geçiyor ve dünyada çok az ülkenin yapabildiği bir üretim teknolojisi diyebiliriz. Bu motorlar çok az sayıda ülke tarafından yapılabiliyor ve bu teknolojiyi de kimse kimseyle paylaşmıyor. Yani kendiniz geliştirmeniz gerekiyor. Tabi bu yüksek sıcaklıklara dayanan özel alaşımlı, özel kaplamalı, özel üretim teknikleriyle üretilen bu Tribün kısmındaki paller ve yanma odası, yanma odası tasarımı ve bu egzoz kısmı bir motoru üretmenin en zor kısmı. Yani bunu üretirseniz turbojetmiş, turbofanmış, turbopropmuş bütün helikopter motorlarını da, jet motorlarını da, uçak motorlarını da üretebilirsiniz. Çünkü en zor kısmı bu kısmı. Yani motorun sıcak bölümleri. Zaten dikkat edeceğiniz üzere Türkiye'de bu teknoloji geliştikten sonra birçok motor ardı ardına geliştirmeye başlandı. Mesela TF-6000 motor, TS-1400 motor ve şimdi tasarım aşamasında olsa da TF-35000 motoru. Tabi TF-35000 motoru aynı zamanda bir 5. nesil motor olacağı için onun üretiminde birçok yetkinliğin daha kazanılması gerekiyor. Mesela termal bariyerler, yönlendirilebilir nozullar vesaire, onlar ayrı bir konu. Bu arada bu motorda binlerce devir hızla dönen bu dönel parçalar nasıl yağlanıyor diye merak edecek olursanız onun cevabı da şu şekilde. Burada mesela görülen motorun etrafında görülen borular yakıt, yağ ve hava pompaları ve o pompalardan çıkan borular. Peki bu pompalar nasıl tahrik ediliyor diye soracak olursanız onun cevabı da şu. O da yine motordan tahrik alıyor. Yani yanma sonucunda tribün kısmındaki bu diskler döndüğü esnada dediğimiz gibi şaftı döndürüyor. Şaft da bütün motoru döndürüyor. Ve hem kompresör dönüyor. Bu sayede sıkıştırma işlemi gerçekleşiyor. Havanın sıkıştırılması işlemi, hem de yanma odasında hava beslemesi yapılıyor. Aynı zamanda yine bir dişli mekanizma sayesinde bu şafttaki bu hareket bu alt kısımdaki pompalara aktarılıyor ve bu pompalara aktarılan bu dönme hareketi bu pompaların çalışmasını sağlıyor. Bu sayede motora yağlama için gereken hareket verilmiş oluyor. Yani motordaki bu döner parçalar yağlanıyor. Özellikle bu şaft kısmının yağlanması oldukça önemli. On binlerce devir hızla dönen bu mekanik parçaların yağlanması çok önemli. Yakıt pompası da bu bölgeye, yani yanma odasına gereken yakıtın pompalanması için kullanılıyor. Peki bu hava pompası da nedir? Yani hava niye pompalanıyor diye soracak olanlar olabilir haklı olarak. Bunun sebebi şu. Dediğimiz gibi videonun başında söylemiştik. Mesela yüzlerce derece sıcaklıkta bulunan gazlar bu tribünden geçiyor ve oldukça yüksek sıcaklığa maruz kalıyor bu. Özellikle tribün kısmındaki parçalar. Peki bu tribün kısmındaki parçalar genleşmiyor mu? Yani ısınan metal genleşir bilindiği üzere. Bu metal ile duvar arasında, yani metal duvar arasında diyebiliriz. Görüldüğü üzere bu metal ile konstrüksiyon arasında, metal konstrüksiyon arasında ufak bir aralık var. Eğer bu aralık çok büyük olursa, yani buradaki bu aralık disk ile paller ile metal konstrüksiyon arasındaki aralık büyük olursa hava bu aradan kaçar. Eğer dar olursa da ısınan ve genleşen bu diskteki paller bu metal konstrüksiyona çarparak harap olur. Motor tahrip olur. Peki bunu nasıl önleyeceğiz? Şu şekilde önleniyor. Motor çalışmaya başladıktan sonra ve oldukça yüksek sıcaklıktaki gazlar Bu pallerin, bu kanatçıkların etrafından geçip bu palleri ısıtmaya başladıkça bu paller genişlemeye başlıyor, genleşmeye başlıyor daha doğrusu. Bildiğiniz üzere ısınan metaller genleşir. Ancak bu genleşmeyi kontrol altında tutmak için bu kısma, yani bu kanatçıkların uç kısımlarına hava pompalanıyor. Ve bu pompalanan hava bu kanatçıkların uç kısımlarını, özellikle bu konstrüksiyona yakın olan kısımlarına pompalanarak bu kısmı soğutuyor ve daha fazla uzamasını engelleyerek tahribatı engelliyor. Yani motor içindeki hava pompası pallerin genleşmesini kontrol altında tutarak motor içinde tahribatı engellemek amacıyla yapılıyor. Yani hava pompasının sebebi de bu. Ve bu hava, yağ ve yakıt pompaları da dediğimiz gibi motorun kendi döner hareketinden tahrik alarak dönüyorlar. Bu arada birçok kablo vesaire var burada. Dikkat edileceği üzere bunun sebebi ne? Çünkü motorun etrafında birçok farklı sensör var. Özellikle sıcaklık sensörleri, basınç sensörleri, yağın debisini ölçen sensörler, yakıtın debisini ölçen, yağın debisini ölçen, havanın debisini ölçen sensörler ve daha birçok sensör bulunuyor ve bu sensörler motoru an be an izliyor. Aynı zamanda motoru da kontrol ediyor tabii ki. Ve haliyle motorun etrafında birçok elektronik donanım da bulunuyor. Bu arada dikkat edileceği üzere bu motorlarda ister helikopter motoru olsun, ister turbojet motoru olsun bu paller böyle kıvrık şekilde ve dikkat ederseniz buradaki pallerin şekli uçak kanadını andıran bir profil şekle sahip, özel bir şekle sahip yani. Yani bu paller, bu kanatçıklar hem özel bir şekle sahipler hem de özel bir açıyla, görüldüğü üzere özel bir eğrisellik üzerinden açılı bir şekilde üretilmişler. Bu kanat profilleri ve bu kanatların açıları hassas mühendislik hesaplarıyla hesaplanıyor ve belirleniyor. Bilgisayar destekli çizim programlarında çiziliyor ve üretiliyor. Tabii özel üretim teknikleriyle ve mikron hassasiyetinde üretiliyorlar. Yani bu parçaların boyutları ve toleransları çok küçük. Hem şekilleri hem kanatların açıları hem ölçüleri oldukça önemli ve doğruluğu da oldukça önemli. Yani dünyada bu motorları üreten çok az sayıda ülke olması ve bu motorların her birinin geliştirilmesinin yaklaşık olarak 10 yılın üstünde bir zaman alması, ortalama olarak işte 8-10 yıl civarında bir süre alması tesadüf değil. Ayrıca bilgisayar ortamında motor içindeki hava akış analizleri ve sıcaklık analizleri yapılan bu motorların ayrıca bir de testleri yapılıyor ve bu testlerden yine birçok veri elde ediliyor ve bir hata varsa veya bir eksiklik varsa veya geliştirmesi gereken bir durum varsa onların yapılmasının ardından, yani geliştirmelerin ve değiştirmelerin yapılmasının ardından tekrar birçok farklı teste tabi tutuluyor. Mesela bu testlerden biri burada görülüyor ancak büyük ihtimalle bu testten önce çok daha fazla test yapılmıştır zaten. Hem bilgisayar ortamında hem birebir motor üzerine birçok farklı testin yapılmasının ardından bu çalıştırma testinin yapılmış olduğunu tahmin ediyorum. Yani motorun üretiminin ardından da birçok test ve kalifikasyon işlemi var ki bu işlemler yıllarca sürebiliyor. Ve tüm bu işlemlerin ardından motor hazır hale geliyor diyebiliriz.
Bu arada TF-6000 motor üzerinden birçok örnek verdik. TF-6000 motorun özellikleri nedir peki? Bunlardan da biraz bahsedelim. Evet, turbojet motor nedir? Nasıl çalışır? Yağlaması, yakıt sistemi, havalandırma sistemi vesaire. Peki bunun bir örneği var mı Türkiye'de? Tabii ki var. Birçok örneği var. Bunlardan biri olan TF-6000 motorunu mesela burada da görüldüğü üzere 15.000 devire kadar çıkıyor. Kuru itki değeri 6000 lbf, yani dediğimiz gibi 6000 libre poundluk, yani yaklaşık olarak 26,7 kilonewtonluk bir itki gücü var. Uzunluğu 2250 mm, genişliği ve yüksekliği de sırasıyla 860 mm'ye 1100 mm. Yani 2 metre 25 santimlik bir uzunluğa yaklaşık 1 metrelik bir çapa sahip bir motor olduğunu söyleyebiliriz. 1.08'lik bypass oranına sahip Türkiye'nin ilk milli turbofan motoru TF6000'de fan olarak 2 adet eksenel disk ve kompresör kısmında da 6 adet eksenel disk bulunuyor. Türbin kısmında da yine 2 adet disk bulunuyor görüldüğü üzere. Yani fan kısmında kastettiği 2 adet eksenel disk bu şekilde ya da eksenel stage de diyebiliriz işte. Eksenel stage de diyebiliriz. Kompresör kısmındaki 6 adet eksenel disk bu şekilde ve görüldüğü üzere tribün kısmındaki 2 adet disk de bu şekilde. Bu arada şunu da belirtelim. Bir turbojet motoru değil, turbofan motoru olarak geçiyor. Çünkü üst kısmında bulunan boydan boya bir bypass hattı var görüldüğü üzere. Evet, fanları bu ön tarafta bulunan 2 adet fan oldukça küçük gibi gözükse de evet 2 adet fan da bulunuyor ön tarafta, ancak yani hem fanlar var hem de bir bypass hattı da var. Ancak dediğimiz gibi uçak motorlarında, özellikle yolcu uçaklarında kullanılan büyük fanların bulunduğu motorlardaki gibi büyük fanlar bulunmuyor. O yüzden turbojet motor nasıl çalışır videosunda örnek olarak da gösterebileceğim bir yerli motor görseli dedik. Ancak turbojet motorlarından farklı olarak turbofan motorlarında niye bu fan var? Ne işe yarıyor bu fan diye sorabilirsiniz. Şu işe yarıyor. Bu fanlar iki önemli işe yarıyor. Birincisi, bu fanlar sayesinde gelen bu hava bu üst taraftan, motorun üst tarafından dolaşıp giderek motorun özellikle bu yanma odası ve türbin kısmındaki bu sıcak bölümlerin soğutulmasında faydalı oluyor. Yani bu bölgelerin soğutulmasında kullanılıyor. Ayrıca bu fanlar daha büyük oranda havanın hareketini sağlayarak, yani mesela burada da gözüküyor. Burada daha belirgin bir şekilde daha büyük fanlar olduğu için çok büyük miktarlardaki hava hareketini sağladıkları için, çok yüksek debilerde çalıştıkları için yüksek itki değerlerine ulaşabiliyorlar ve çok büyük yolcu uçaklarını bile rahatlıkla hareket ettirebilecek derecede büyük itki değerlerine ulaşıyorlar. Aynı zamanda bu motorların verimliliği de oldukça yüksek oluyor. Peki bu motorların hiç mi olumsuz tarafı yok diye soracak olursanız var. Bu motorların hızı düşük oluyor genelde. Yani yolcu uçaklarının işte 800-1000 km bölü saat hızla gitmesinin sebebi aslında bu motorlar. Çünkü yolcu uçakları turbofan motorları kullanıyorlar. Ancak genelde düşük bypass oranına sahip ve Küçük fanlara sahip, yani turbojet motorlara oldukça yakın özelliklere sahip. Turbofan motorları ise mesela TF6000'in 1,08 gibi oldukça düşük bir bypass oranına sahip olmasının sebebi de bu. Bu motorlar ise genelde yüksek hızlı insansız jetlerde veya Kaan gibi savaş uçaklarında kullanılabiliyor. Tabi bu Kaan'da kullanılacak motor 35.000 LBF'lik bir turbofan motor olacak. Yani TF6000'in yaklaşık 6 katı olacak iki tane motor bulunacak yani. Toplamda 70.000 LBF'ye yakın bir itki. Turbojet motorların veya düşük bypass oranına sahip bu turbofan motorlarının da avantajı dediğimiz gibi yüksek hızlar ve Kaan gibi savaş uçaklarda bu sayede ses hızının iki katı ve üstündeki hızlara ulaşabiliyorlar. Yani 2000 km bölü saatin üzerindeki hızlara rahatlıkla ulaşabiliyorlar. Daha doğrusu 2400 km bölü saatin üstündeki hızlara. Aralarındaki fark da genel hatlarıyla bu şekilde. Tabi başka ayrıntılar da var ancak kısaca böyle özetleyebiliriz. Evet, TF-6000 motoru nedir? Özellikleri nedir? Turbojet motorlar nedir? Nasıl çalışır? Ve daha birçok konuda daha bahsettiğimiz videonun sonuna geldik. Bu videoda anlatacaklarım genel olarak bu kadar. Bu ve benzeri videolarla daha sık karşılaşmak için abone olabilir ve beğenebilirsiniz. Gelecek videolarda da eğer talep olursa nasıl çalışır videolarının devamını çekmeyi de planlıyorum. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.